Adım İstanbul Medipol Üniversitesi.
Merhaba, iyi günler. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Hukuk Fakültemizle birlikteyiz. Öğretim üyesi Profesör Doktor Serdar Kale bizimle. Serdar Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Şimdi müsaade ederseniz Medipol Hukuk'a geçmeden önce hukuk eğitiminin sosyal bilimlerdeki yeri, önemi hakkında konuşalım. Ne dersiniz?
E, tabii tabii çok güzel bir başlangıç sorusu oldu bu. E, önce hukuk nedir sorusuna kısa bir cevap vereyim isterseniz. Çünkü bu çok önemli bir şey. Hukuk e, aslında çok basit bir tarifi var hukuk, hukukun ne olduğunun. Hukuk insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen bir bilim dalı. Yani insan ve toplum, e, insanla insan arasındaki ilişkileri düzenleyen bir bilim dalı. Ve hukukun aslında baktığımızda bütün sosyal bilimlerde çok önemli bir e, etkileşimi var. Sosyal bilimlerde çok büyük bir etkisi var. Felsefede, sosyolojide, mantıkta. Dolayısıyla hukuku sadece hukuk olarak düşünmemek lazım. E, mantıkla, felsefeyle birlikte düşünmek, onunla birlikte kurgulamak gerekiyor. İşte sosyal bilimlerin önemli bir alanında hukuk ve bunlarla birlikte felsefeyle, sosyolojiyle birlikte evrilerek çok daha iyi bir noktaya doğru gitmesi için biz de fakülte olarak uğraşıyoruz tabii ki.
Çok güzel. Hukuk eğitimini Medipol'de almayı düşünen adaylara nasıl bir eğitim bekliyor? Bu noktada e, sanal mahkeme salonunuz hakkında neler söylersiniz? Eğitim faaliyetlerine bu sanal mahkeme salonunun ne gibi katkısı var?
Evet, şimdi az önce bahsettiğim insan ilişkilerini düzenleyen bir bilim dalı ve bu insan ilişkileri sürekli evriliyor. Yani teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok daha çetrefil, çok daha farklı bir noktaya gidiyor. İşte biz de bu e, gelişimi takip etmeye çalışıyoruz. E, hukuk fakültesi olarak sürekli uygulamanın içinde olduğumuz için, teknolojiyi yakından takip ettiğimiz için, gelişimleri takip ettiğimiz için bu gelişimleri fakültedeki öğrenci arkadaşlarımıza yansıtmaya gayret gösteriyoruz. E, çok e, güçlü tarafımız bizim e, öğretim üyesi kadrosu çok güzel olması, güçlü olması, genç e, öğretim üyeleri ve e, tecrübeli öğretim üyeleri birlikte e, harmanlanarak çok güzel bir hukuk eğitimi veriliyor. İşte uygulamaya e, önem verdiğimiz için, gelişen ilişkilerde teknolojiye, bilime, hukukla bunların kesiştiği noktalara önem verdiğimiz için sanal mahkeme e, de bizim burada işimize yarıyor. E, uygulamayı öğrenci arkadaşlara çok rahat ve net bir şekilde burada gösterebiliyoruz.
Çok güzel. Hukukta kamuoyunda isimleri iyi bilinen bir kadroya ve zorlu bir eğitim formasyonuna sahip olduğunuzu biliyorum. Güçlü akademik kadroyla hukuk eğitimimiz devam ediyor. Hukukta e, dersleri kimden aldığınız biraz öne çıkan bir konu sanıyorum hocam. Şimdi tıp fakültesinde hastaneler arka plandaki e, önemlidir. Mühendislikte araştırma laboratuvarları önemlidir ama hukukta biraz daha hoca-öğrenci ilişkisi sanıyorum ön plana çıkıyor ve o ceza hukukunu kimden aldığınız, milletler arası hukuku kimden aldığınız vesaire gibi konular öne çıkıyor. Bu alanda baktığımızda dekanımız Profesör Ayşe Nuhoğlu'nun yanı sıra Profesör Mehmet Akif Aydın, Profesör Yücel Sayman, Profesör Yücel Cevdet Yavuz, Profesör Mehmet Emin Artuk, Profesör Nihat Bulut, Profesör Mahmut Koca, Profesör Halit Eyüp Özdemir, Profesör Müjgan Tunç Yücel, e, de aralarında olduğu doçent kadromuz gene çok kuvvetli.
Doktor öğretim üyesi kadromuz güçlü. Bu bağlamda akademik kadro noktasında neler söylersiniz?
Ee, şunu başta söylemek lazım. Hukuk fakültesini tercih edecek arkadaşların ilk olarak bakması gereken şey kanaatimce e, binalardan daha ziyade öğretim kadrosu. Yani özel üniversiteleri düşünen arkadaşlara tavsiye edeceğim en önemli şey bu olacak. Kadroya bakmaları gerekiyor. İşte bu noktada biz çoğu devlet üniversitesinden bile, vakıf üniversitelerine geçiyorum zaten, çok daha iyi bir noktadayız. Az önce de belirttiğim gibi genç profesörlerle e, tecrübeli profesörlerin, doçentlerin, öğretim üyelerinin bir arada olduğu bir kadrodayız ve bu bizim dinamizmimize yansıyor. Ee, öğrencilerle çok yakın bir diyalog halinde olabiliyoruz. Bize çok rahat ulaşabiliyorlar. Onların sorunlarına çok iyi temas edebiliyoruz. Sorunların ne olduğunu çok iyi anlayabiliyoruz ve e, hukuk eğitimi gerçekten hocalar üzerinden giden bir eğitim olduğu için derslerde aktif bir şekilde bunu öğrencilere yansıtmamız gerekiyor. Onları zinde tutmamız gerekiyor. Uygulamayı onlara çok net ve sıkmadan öğretmemiz gerekiyor. İşte bizim belki de diğer fakültelerden en önemli avantajımız bu dersler esnasındaki, uygulamadaki ve gençliğimizdeki heyecanı öğrencilere çok rahat aktarabilmemiz ve bunun da karşılığını çok iyi alıyoruz. Öğrenci arkadaşlarla çok güzel bir diyalogla dört seneyi tamamlıyor, tamamlıyoruz. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kolay bir hukuk fakültesi değiliz biz. Ee, zorluyoruz. Online eğitimde de çok zorladık. Arada bir sistemler oluyor, şikayetler oluyor ama bu onların iyiliği için, çocuklara, öğrenci arkadaşlara bunu söylüyoruz. Onların yetişmesi için, ileride mesleğe donanımlı bir şekilde var olabilmeleri için burada zorlanmaları lazım. İşte zorlanarak onları hayata hazırlıyoruz. Böyle bir avantajımız var bizim aslında.
Hocam, Medipol hukukta eğitim yüzde otuz oranında İngilizce, yüzde yetmiş oranında Türkçe. Hukuk eğitiminde İngilizcenin önemini biraz konuşalım.
Ee, evet, az önce işte ilk başladığım konulardan birisi de insan ilişkileri artık çok girift bir noktaya doğru gidiyor. E, dünya çok küreselleşen ve küçük bir köy haline gelen noktaya gelmiş vaziyette. E, e, ilk etapta baktığımız hukuk lokal bir bilim dalı gibi gözüküyor ama artık e, çok lokal bir bilim dalı olmaktan çok çıkmış vaziyette. Çünkü ticaret gelişti, teknoloji gelişti, e, sosyal medyanın etkisi çok fazla oldu insanların üzerinde. İşte e, bu gelişen dünya içerisinde yabancı dil çok önemli. E, yabancı dilin önemi hukukta da kendisini çok fazla göstermeye başladı. E, biz de bunun farkında olduğumuz için yüzde otuz İngilizce ile derslerimize devam ediyoruz. Özellikle bazı seçmeli dersler, önemli seçmeli dersler İngilizce üzerinden gidiyor ve uygulamadaki kullanabilecekleri bir şekilde İngilizce öğretiyoruz ve arkadaşlara. Bu da onların meslek hayatlarına çok faydalı oluyor. Yani değişen dünya ile birlikte hukuk eğitiminin de kendisini evirmesi, çevirmesi gerekiyor. İşte İngilizce de burada çok büyük anlam ifade ediyor.
Çok güzel. Hocam, e, lisansüstü eğitimleriniz ve Erasmus olanaklarınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii. E, bakın eğitim artık hayatın sonuna kadar var. E, sadece üniversite yıllarında olan bir şey değil. Üniversite dört yıllık lisans eğitiminden sonra artık yüksek lisans, doktora, sonra doçentlik, akademik kariyer, profesörlük, e, sürekli avukatların da, hukukçuların da kendilerini geliştirmesi gerekiyor. Bu anlamda biz de üniversite olarak, özellikle fakülte olarak üzerimize düşeni çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü bizim lisans ve yüksek lisans ve doktora programlarımız gerçekten çok iyi. Ben de Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdür Yardımcısıyım ve e, sosyal bilimlerin içinde olduğum için çok iyi biliyorum. Burada çok yoğun talepler var zaten bizim e, yüksek lisans programlarımıza. Uygulamacılardan çok büyük talepler var. Avukatlardan, hakimlerden, savcılardan mezun oluyor öğrencilerimiz. Büyük bir kısmı onlar oluyor zaten. Yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz. E, onlarla bir de çalışma imkanımız da oluyor. Ofislerimizde öğrencilerimizle de çalışıyoruz. Bu da çok güzel bir durum. Yani bırakmıyoruz öğrencilerimizi lisanstan sonra. Yüksek lisans ve doktora devam ediyoruz. Erasmus programı da yine az önce söylediğim küreselleşen dünya içerisinde çok önemli bir yer. Bizim Almanya ve Fransa'daki üniversitelerle Erasmus anlaşmalarımız var. Ee, yarı dönem veya tam yıl olarak öğrenci arkadaşlarımız gidiyorlar. Orada dünyayı tanıyorlar. Oradaki hukuk eğitimini görüyorlar ve sonra bize geliyorlar ve döndüklerinde de hocam aslında çok bir farkımız yokmuş diyorlar. Bu da bizim için çok sevindirici ve gurur verici bir olay oluyor işin açıkçası.
Hocam artık sanayide, kamuda, özel sektörde, hizmet sektöründe doktoralı insanların sayısı artıyor. Rekabet ortamının arttığı günümüzde, hatta gelecekte daha fazla sayıda doktora yapmış insan mevcut olacak. E, rekabette geri kalmak istemeyenler de ister istemez bu lisansüstü eğitimleri takip etmek durumunda kalacaklar.
Çok haklısınız. Evet. Ve mesela Almanya'dan bir örnek vereyim. Almanya'da doktora unvanı o kadar önemlidir ki nüfus kütüğüne kaydederler doktor unvanını ve Alman avukatlarının yüzde altmışı, yüzde yetmişi doktor unvanını almışlardır. Bizde de bu oranlar çok düşük seviyede şu anda genele baktığımızda. E, avukatların arasında doktora yapanların sayısı çok az. Ama artık zaman değişiyor. Uzmanlığın uzmanlığı gündeme geliyor.
Evet.
İşte doktora da bunun için çok önemli bir yer e, teşkil ediyor. O yüzden biz de lisanstan sonraki eğitimlerde, özellikle doktora eğitimlerinde bunun e, farkına vardığımız için çok da talep görüyoruz. Çok öğrenciler geliyor.
Tabii bir üniversitenin e, doktora eğitimleri veriyor olması, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimleri veriyor olması onun gücünü de gösteriyor. Çünkü doktora için bir takım şartlar var.
Kesinlikle.
İşte belli alanlarda belli sayıda profesörünüz olacak, doçentiniz olacak, alanlarınız olacak, fiziksel mekanlarınız olacak. Medipol'ün tabii bunları zaten özellikle hukukta fazlasıyla <laughs> karşıladığını görmekteyiz.
Evet.
Şimdi İstanbul dünyanın tabii en büyük metropollerinden biri. Ülkemizde iş hayatının merkezi konumunda. İstanbul aynı zamanda en büyük adliyelere, sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük adliyelerine de ev sahipliği yapıyor. Mezunlarımızın önemli bir kısmı avukatlık cübbesi giyecek ve pek çoğu da İstanbul'da e, kalacaklar, avukatlık yapacaklar.
Da kalacak, evet.
Biraz buradan yola çıkarak İstanbul'da hukuk eğitimi almanın önemini konuşalım. İstanbul'da avukatlık yapmak ama öncesinde İstanbul hukuk eğitimini İstanbul'da almak. Ne dersiniz?
Evet, yani şunu söyleyeyim, İstanbul efsunlu bir şehir. İstanbul'u bırakıp gitmek kolay değil. Ben kendi hayatımdan biliyorum.
Evet.
E ben de e, memleketime dönecektim ama İstanbul'da kaldım. İyi ki de kalmışım. İstanbul insana çok şey öğretiyor. Yaşamı öğretiyor bir kere. E, İstanbul'da bir kere e, üniversite hayatında var olmak, burada yaşamak e, insanın gelişiminde çok büyük katkı sağlıyor.
Evet.
O katkıyla dünyanın her tarafında çok rahat yaşayabilirsiniz. Yani ben bunu çok iyi gözlemledim. Evet. İstanbul'daki zorluklara, buradaki hayatın güçlüklerine alışkın olan bir insanın dünyanın hiçbir tarafında başarısı olabilmesi mümkün değil zaten.
Şimdi e, biz zaten çok güzel bir kampüste, çok iyi bir eğitimle lisans dönemini geçirtiyoruz öğrenci arkadaşlarımıza. Sonra dediğim gibi az önce bazı arkadaşlarla çalışma imkanlarımız da oluyor. Kendi ofislerimizde veya tanıdığımız e, ofislerde arkadaşlarımızı yönlendirebiliyoruz. Bu da çok güzel bir katkı oluyor. E, İstanbul gerçekten çok e, şansın açık olduğu bir yer. İnsanın şanslarının e, yakalayabileceği bir yer. İşte e, İstanbul böyle büyük bir, bir camia olduğu için e, hukuk anlamında da avukatlık noktasında çok güzel gelir elde edebilecekleri imkanları yakalayabiliyorlar. Uluslararası işler yapabiliyorlar. Uluslararası ofislerde çalışabiliyorlar. Ama e, son yıllarda biraz zorlandı işler, zor, şartlar zorlanmaya başladı. Arkadaşlara şunu söylüyorum, sabırlı olsunlar. Sabır çok önemli ve çalışkan olsunlar. Sabırlı ve çalışkan oldukları zaman da İstanbul'da çok başarılı olurlar. Bırakın İstanbul'u, dünyanın her tarafında çok rahat başarıyı yakalayabilirler diye düşünüyorum.
Hukuk eğitimi almak için de en doğru şehirlerden biri galiba.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Çok evet.
Çok çok teşekkür ederim Serdar Hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültemizin öğretim üyesi Profesör Doktor Serdar Kale hocamızdan Medipol Hukuk üzerinden İstanbul'da hukuk eğitimi almanın avantajlarını konuştuk. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.